Kayıt. Evet, bugün Ankara Kulübü Derneği kuruluşu Kızılcagün T V'den herkese selamlar. Ben Mert Dokuzoğlu. Bugün Ankara'nın Çınarlarıyla Sözlü Tarih programında çok değerli bir konuğumuz bizimle. Ee, Belma Yazar Kalaç bizlerle. Ee, kendisi emekli. Bugün hem Ankara hem de Kayaş muhabbetini yapacağız Belma Hanım'la. Siz bizim Ankara'nın Çınarlarıyla Sözlü Tarih programındaki ikinci kadın konuğumuzsunuz.
Aa, çok güzel.
Ee, gerçekten bu yönden de farklı bir program olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Beni buraya davet etmeniz beni onurlandırdı. Çok güzel oldu. Ee, özellikle Ankara'nın böyle bir kültür derneği olması beni heyecanlandırıyor. Çünkü Ankaralılar, gerçek Ankaralılar yok gibi sayılıyor.
Evet.
Du. Yani Ankara'nın güzelliklerini, Ankara'nın tarihini ve özellikle ben daha çok babam Ankara e, Hisar'da doğmuş, Saat Kulesi'nin orada. Dedemin Çıkrıkçılar Yokuşu'nda toptancı dükkanı varmış. Fakat Kayaş'ta da arazileri varmış. Bu arazilerine yazın giderler, o bahçelerde çalışıp o mahsulleri toplarlar. Hatta bir e, sef, yani yaşam yeri olarak yazlık gibi orayı kullanırlarmış.
Mesire alanı gibi.
Mesire alanı gibi. Ve sonra kalenin içi çok şey olduğu için herhalde o zaman Kayaş'a geçmişler devamlı olarak. Çok güzel bir evimiz vardı. İnanın e, salonunda e, bisikletle gezerdik. Düşünün yani o kadar büyük bir evdi, konak gibiydi. Ama tabii şimdi maalesef yok oldu. Ve orada bağımız, bahçemiz vardı. Oralarda çok güzel günler geçirirdik. Sonra ben elli bir yılında Kay- Kayaş'ta doğdum.
elli bir yılında Kayaş'ta.
Evet, Kayaş'ta doğdum. Kayaş'ta <clears throat> doğduğumu tabii hatırlamıyorum. Ama küçüklük e, anılarım, Kayaş'a baraj olmadığı için Hatip Çayı'nın e, gelen selini hatırlıyorum. Çok muazzam bir sel geçirmişti Kayaş. Kayaş o zaman e, atla haber verirlerdi. Sel geliyor diye ve herkes evlerinden çıkar, işte yüksek yerlere giderler. Böyle bir şey yaşadık. Fakat Kayaş'ın e, önemli olmasının nedenini biliyor musunuz?
Nedir acaba?
Şöyle söyleyeyim, çünkü demir ağları yapılırken E, doğuya gidecek ulaşım Kayaş'ta gidiyor ve Kayaş istasyonu çok önem kazanıyor.
Ülkemizin doğusuyla ulaşım bakımından.
Doğusuyla ulaşım bakımından çok e, önem kazanıyor. Şöyle söyleyeyim, bazı e, bürokratlar, bazı devlet adamları Kayaş istasyonundan doğuya uğurlanıyor. Asker sevkiyatı, şeyler doğuya uğurlanıyor. Kayaş istasyonunda çok güzel anılarımız vardı. Çünkü orada bir e, istasyon kavaklığı, istasyon bahçesi diye bir bahçemiz vardı. Orada çok güzel anı. Hatta benim büyük abimin, Vedat Yazar'ın sünnet düğünü o bahçede olmuştu.
Muhtemelen e, o dönemde yaşayan birçok çocuğun da.
Tabii muhtemelen. Tabii, tabii benim bildiğim, büyüklerimin anlattığı onlar.
Evet.
Ondan sonra çok güzel günlerimiz geçti. Sonra Kayaş e, treni bir efsaneydi. Bunu dinlemenizi, benim büyüklerimden dinlemenizi çok isterim. Çünkü Kayaş treni Ankara'ya çok e, başka bağlantı olmadığı için Ankara'da çalışan, Ankara'da okuyan, Ankara'da devlet memuru olan insanların e, yolculuk yaptığı trenlerdi.
Yani herkesin yolu düştü.
Herkesin yolu düştü ve o trende çok güzel sohbetler olurdu. Herkesin yeri belliydi. Herkes gelir orada oturur ve Ankara'ya kadar bütün siyasi olsun, fikren olsun, fikir olsun birbirleriyle alışveriş yaparak Ankara'ya gelirlerdi.
Çok güzel. Ben bin dokuz yüz otuzlarda bir Kayaş fotoğrafı görmüştüm. Yayından önce de söylemiştim size.
Evet.
E, tren istasyonu e, ve etrafında kocaman bir boşluk. E, ama o tren istasyonunun görkemi o fotoğrafa yansıyordu bin dokuz yüz otuzlarda.
Evet, evet, evet.
Şimdi birazcık daha iç kesimde kalmış gibi.
İç kesimde kalmış.
Belki eski önemi de olmayabilir o kadar.
Tabii, tabii. Şimdi tabii ondan sonra dolmuşlar oldu, vesait çoğaldı. Ee, çağ ilerledikçe, günler ilerledikçe pek o kadar değeri kalmadı. Marşandiz geçerdi, yük trenleri geçerdi. Harikaydı yani tren taşımacılığı öndeydi. Devlet demiryolları çok değerlidir Türkiye için.
Evet.
Aa, nurlar içinde yatsın. Atamın o zamanki düşüncesi harika bir olay. Harika.
Demir ağlarla donatılıyor.
Demir ağlarla donatıyor ve her tarafa demir ağ koyuyor. Yani Ee, o zamanların yaşamını düşündükçe ben çok heyecanlanıyorum.
Kesinlikle.
Çok heyecanlanıyorum.
Şimdi Kayaş muhabbetine devam edersek Hatip Çayı tren istasyonundan bahsettik. Dans yeri ve açık hava tiyatrosu da, açık hava sineması da varmış.
Tabii. Şimdi onu da söyleyeyim size. Ee, e, dans yeri mesire yeri olduğu için ve Kayaş'a gelen herkesin orada rahat edebilmesi için bir dans yeri diye ağaçlıklı bir bölgeye ayırmışlar ve orada canlı müzikler yaparak piknikler, mesireler ve oyunlar, danslar edilirmiş. Onun için de adı dans yeri olarak kalmış.
Ne kadar keyifli. Şimdi koca başkentte e, üçü dördü geçmiyor dans yeri.
Evet. Hayır, zaten yok yani.
Böyle bir kültür yok.
Yok, böyle bir kültür yok. O zamanın kültürünü düşünebiliyor musunuz?
Doğru.
Harika bir şey. Ee, sonra, e, pardon, açık hava.
Açık hava sineması.
Şimdi şöyle söyleyeyim, Ankara, Kayaş'ta tabii ki bir açık hava sineması, o zamanlar Atom iki diye bir sinemamız vardı. O sinemada e, gittiğimizde yerimiz ayrılmış, biletlerimizi almışız. E, babam, e, biz altı kardeştik. Babam pek e, serbest iş yaptığı için, Ankara'da çalıştığı için o saatlerde gelemezdi. Annem bizi alıp götürdüğü için bize hemen yerlerini verirler. Yerlerine otururuz. Ee, ve, ve o arada da hiç unutamadığım bardaklar içinde ay çekirdeğinin satışı.
Hmm, çok güzel.
Harikaydı. Yani filmimizi seyrederiz tabii, büyük bir makine, böyle gürültülü bir makineyle, ama o oranın Türkan Şorayların, Kadir İnanırların, Hulusi Kentmenlerin oynamış olduğu filmleri seyretmekten çok mutlu olurduk.
Şimdi yer yer aslında yaşatılmaya çalışılıyor ama çok suni kalıyor.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Hani o dönemlerdeki keyif yok.
Şimdi bazı belediyeler pazar yerlerinde şeyler, fakat her gün açık olan bir sinema yok. Açık hava sineması yok.
Evet, açık hava sineması yok.
Mesela Ankara'da, Ankara'da da biz oturmuştuk. Ankara'da Cebeci'de hapishanenin orada aile bahçesi vardı.
Hı hı.
Ali Poyraz diye bir beyefendi. Annemle babam oraya gider. Orada hep sahnenin kenarında masalara ayrılır. Neşecanlar, Müzeyyen Senarlar akşamları orada Türk sanat müziği dinlemeye giderlerdi.
Çok.
Şimdi maalesef böyle bir şey yok.
Kesinlikle.
Yok yani. Gençlik Parkı harika bir yerdi. Ve e, belki biraz komik olacak ama ben ilk çevirme tavuğu Gençlik Parkı'nda Fenerbahçe lokantasında yemiştim.
Düşünebiliyor musunuz? Yani lokantalar güzel, çay bahçeleri güzel, semaverler geliyor. Herkes kendi e, yiyeceği gıdayı getiriyor. Nefis bir yerdi.
Peki neden dejenere olduk Belma Hanım? Yani neden o eski kültürü yaşayamıyoruz?
Şimdi neden eski kültürü yaşayamıyoruz? Ben zaman zaman şunu düşünüyorum. Başkent oluşumuz, dışarıdan göç almamız ve başkentte çalışan insanların hep dışarıdan gelmesi, binaların yetersiz kalıp gökdelenler gibi böyle, bakın Ankara'nın havası bile değişti.
Hı hı. Doğru.
Ankara'nın havası değişti. Gökdelenlerin kurulması ve kimsenin Ankara'da birbirine, şu anda aynı apartmanda oturan insanlar bile bir mahalle gibi oturuyorlar. Mesela ben kırk, kırk sekiz dairelik bir apartmanda oturuyorum. kırk sekizinci dairede kim oturuyor bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Nüfus olarak mahalle gibi ama kimsenin haberi yok.
Nüfus, evet, nüfus olarak bir köy gibi kırk sekiz aile oturuyor ama maalesef birbirini tanımıyor.
Evet.
Ve tanımadığımız gibi asansöre binerken bir merhabayı, bir günaydını, bir iyi akşamları birbirimizden esirgiyoruz.
Doğru.
Yani cenaze çıkıyor, acaba nereden çıkıyor bir haberimiz yok.
Haberi yok.
Gelin çıkıyor, hangi evden, nereye gelin geliyor, nereye gidiyor ondan haberimiz yok. Bunlar çok acı şeyler.
Demek ki her yerde aynı. Hani ben de düşünüyordum acaba e, semtsel bir özellik mi?
Her yerde aynı.
Hani bazı semtlere özgü mü?
Hayır, hayır, hayır.
Demek ki hep öyle.
Ankara'da her semtte bugün bu var.
Evet.
Ancak işte köylerimiz olduğu yerde, küçük mahallelerde bunlar yok gibi geliyor bana.
Doğru.
Ama apartman hayatı maalesef insanları eve kapattı.
Şimdi Kayaş'a e, devam edersek, Kayaşspor'un kurucuları arasında babanız var.
Devam edelim.
E, dedeniz de e, makine kimya endüstrisine bir arazi bağışlıyor.
Evet.
Onları bir dinleyelim.
Şimdi onu söyleyeyim. Ee, bin dokuz yüz kırk altıda Kayaş'ta e, Ekrem Yazar olan babam, Sırrı Fişek e, olan bir arkadaşı, Zekeriya Türkoğlu ve Ziya Savcı oturarak bir Kayaş kulübünü kuruyorlar, spor kulübünü. Bu futbol kulübü e, kırk sekize kadar oynuyor. Fakat e, şöyle söyleyeyim, pardon, kırk altı yılında kuruluyor, kırk sekiz yılında bu kulüp federasyonca,
Tescil ediliyor.
evet, federasyonca tescil ediliyor ve devam ediyor. Daha hala Kay-, Kayaş Spor Kulübü vardır. Ama neden hiç sesi çıkmaz onu da bilemiyorum.
Evet, amatör kümede yer alıyor.
<laughs> Evet, amatör kulübeden, evet, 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 maddi imkansızlıklar, çünkü her şey maddiye bağlandı.
Maddi imkansızlıklar olsa gerek. Doğru.
Ve bugünkü hayatımız çok acı bir hayat.
Sizler, benim tek e, güvencem siz gençlersiniz. Sizler yılmayın. Sizlerin her biri bir Atatürk çocuğu olarak bu ülkeyi kalkındırmaya çalışın. Sizden bir ablanız, bir anneniz olarak bunu rica ediyorum.
Bizim de hedefimiz bu.
Lütfen. Evet, çok teşekkür ederim.
İnşallah gerçekleşecek.
Çok teşekkür ederim.
Ee, Cemalettin Şenocak'tan da bahsedebiliriz.
Aa, evet. Ee, ben altmış bir yılından sonra, yani o yıllarda Ankara Radyosu'nda her sabah bir tarım programı vardı. Yani tarım programı e, şeyi anlatıyordu. Tarımcılık nasıl yapılır, toprağa ne verilir, nasıl alınır, nasıl toplanır. Bu bilgileri Cemalettin Şenocak diye bir ziraat mühendisi vardı. Nurlar içinde yatsın. O her gün saat onda bunu anlatırdı. Ve ondan çok bilgilenirdik. İnanır mısınız, ben onu böyle can başla radyonun başında dinlerdim. Tabii o zaman televizyon falan yok. Ankara Radyosu'nda dinlerdim ve ondan çok bilgilenen köylülerimiz, bilgilenen çiftçilerimiz olmuştur.
Tabii, bilinçli tarım.
Bilinçli. Cemalettin Şenocak da Kayaş'ta oturuyordu.
Evet.
İstasyonun orada. Ve aile dostumuzdu. Çok değerli bir insandı. Ee, Allah rahmet eylesin. Tabii o zaman Ankara Radyosu tek kanal olarak harika yayınlar yapardı. O yayınlar hep bilgilendirici, hep insanları bir yere taşıma amacıyla yapılan yayınlardı. Ee, o radyolarda mesela tiyatrolar olurdu. Biz tiyatroyu seyretmeden radyodan tiyatro dinlerdik. Ay ne kadar güzel bir olay. Yani arkası yarın. E, o yarını iple çekerdik.
İple çekiyordunuz.
Evet, çünkü orada bırakılan heyecanlı tiyatro şeysi, konuşmalarını dinlemek, onu hissederdik biz.
Çok güzel.
Bu çok güzel bir duygu. Görmeden ses tonuyla o hareketleri hissetmek çok güzel bir şey.
Ve yaşıyorsunuz.
Evet, evet, yaşıyorsunuz.
Makine kimya endüstrisi.
Şimdi makine kimya endüstrisinin, şöyle söyleyeyim, makine kimya kayaş kapsül fabrikasının bu dedik ya demir ağlarla örülen trenlerin e, ona çok büyük faydası oldu. Çünkü trenle e, kapsüller işte Sincan'da, Mamak'ta, Kayaş'ta e, ve Kırıkkale'de, Elmadağ'ında ve Kırıkkale'de.
Hı hı.
Olması çok önemliydi. Mesela Kayaş'ta Kayaş Kapsül Fabrikası açılacağını duyan rahmetli Mehmet Katiboğlu derlerdi dedeme. Ee, dedemin babası veya kendisi, onu pek hatırlayamıyorum. Kapsül fabrikasına arsalarını bağışlıyorlar. Ve bağışlamasının amacını rahmetli dedeciğim şöyle anlatırdı. Ee, Kayaş'ın çevre köyleri ve Kayaş'ın içinde işsiz olanların iş yeri kazanmaları, istihdama e, katkıda bulunmaları, ayrıyeten medeniyet, bilgi ve inanın orayı bağışladıktan sonra Kayaş Kapsül Fabrikası açıldığında köylerden e, bin dokuz yüz yirmi ikide açılıyor Kayaş Fabrikası.
Evet. Göç geliyor.
E, kapsül fabrikası olarak göç değil. Köyde yaşayanlar, çok affedersiniz, eşekle Kayaş Kapsül Fabrikası'na iniyorlar. O eşeklerini bağlıyorlar çünkü tek araçları onlar.
Doğru.
Ve orada çalışıp akşamda çıkıp eşekleriyle evlerine, köylerine dönüyorlar.
Eve dönüyorlar.
Bu tabii ki Kayaş'ın gelişmesine çok faydası oldu. Hatip Çayı, sonra Hatip Çayı'nın kenarları mesire alanıydı. Ama sonradan selden sonra barajımız yapıldı, Bayındır Barajı. Bayındır Barajı'nda da bizim yerlerimiz bir kısmı gitti geldi. Onlar pek de, detayını bilemiyorum. Baraj yapıldıktan sonra Kayaş'a sel gelmedi ama Kayaş Kayaşlıktan nüfus artışıyla çıktı.
Çıktı mı? Evet, üzücü.
Maalesef çok üzücü.
Yani belki birçok şeye çare bulundu Bayındır Barajı su ihtiyacı bakımından ama
Aha, evet, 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 evet. Çok şeyler yapıldı.
bunlar da gitti.
Güzel şeyler yapılmasına rağmen ama birlik, beraberlik göç aldı çünkü Kayaş.
Evet.
Kayaş Kapsül Fabrikası'nda binlerce insan çalışıyordu. Yani ben de çalıştım Kayaş Kapsül Fabrikası'nda bir yıl kadar çalıştım. Ama e, çok değerli insanlar geldi gitti ama şu anda çok göç almasından dolayı binalar arttı, o güzel evler yıkıldı, yerine taşlar, binalar kuruldu. Mesela ben şimdi gidiyorum, dedemin e, camisini ne bulamıyorum. Önünde bakkallar, önünde lokantalar. Dedem mesela orada bir şey yaptırmıştı, çeşme yaptırmıştı. Bunların hepsi kayboldu.
Evet.
Sahip çıkamadık. Ha, suçlu bizleriz. Çünkü yaşımız ilerledikçe e, ben bir Bir bayan olarak, kadın olarak evlenip gittiğimde tabii ki maalesef uzaklaştım. Ama evlendiğim e, eşim de Ankara'nın yerlisiydi.
Evet.
Onu çok mutlu olmuştum. Ankara'nın yerlisi değil ama Ankara'nın e, komşusu Kalecikliydi.
Kalecikli.
Ve evet, üzümüyle, şarabıyla ünlü ve Kalecik'te şu e, eşimin e, amcazadesi veya amcası olan e, ilk belediye başkanı Ali Kalaç.
Üzümüyle, şarabıyla ünlü. Hı hı.
Ali Kalaç'ın şu hareketi beni çok duygulandırmıştı. Rahmetli kayınpederim anlatmıştı. Şimdi Ali Kalaç e, Kalecik'in içinden geçerken bir böyle sabun köpüğü akan bir su görüyor. Bir evden geliyor, bulaşık artık neyse. Sabun köpüğünü görünce dönüyor yanındakine diyor ki bu sabun köpüğünü takip edeceksiniz. Bu toprağı öldürüyor. Hangi evden çıktıysa ona ceza keseceksiniz diyor.
Hmm, güzel.
Ve o, e, o zamanın memuru sabun köpüğünü takip ediyor. Gidiyor bakıyor ki belediye başkanının evinden geliyor. Nasıl söylerim, nasıl yaparım? Geliyor diyor ki kimden geliyordu söyle bana diyor. Başkanım söyleyemem diyor. Hayır söyleyeceksin diyor. Sizin evden diyor. Ceza kestin mi diyor. Efendim sizin evini. Hayır. Oraya da ceza keseceksin ki o bir daha tekerrür etmesin. Git şimdi cezayı kes diyor.
Harika. Nerede şimdi böyle belediye başkanları?
Nerede efendim, nerede? Yani mümkün değil.
Çok güzel.
Bu beni çok etkilemiştir. Çok etkilemişti.
Kendisi de olsa adalet yerini yine buluyor.
Adalet yerini buluyor. Bana yapılan bir başkasına da yapılmasın diyerek ve benim ailem örnek olsun diyerek yapıyor.
Evet. Şimdi programın yavaş yavaş sonuna gelirken Belma Hanım, e, hem Şevket Süreyya Aydemir'den bir kısa bahsedelim, hem de bu kadar Ayaş muhabbet, e, Kayaş muhabbeti yapmışken Genel Başkanımız Metin Özaslan'dan da bir söz edelim.
Aa, evet. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Efendim Şevket Süreyya Aydemir e, biliyorsunuz Suyu Arayan Adam, birinci adam, ikinci adamı yazmış ve çok değerli bir cumhuriyet adamıdır. Şevket Süreyya Aydemir Edirne'de doğmuş e, ve göçmen bir ailenin çocuğu.
Çocuğu.
E, zamanla yolu Kayaş'a düşüyor.
Kayaş'ta e, bir küçük arazi alıyor. Çok yeşillikli olduğunu görünce gücünün yettiği kadar küçük bir bahçe alıyor. O bahçeyi güzel bir böyle korunaklı bir ev gibi yapıyor işte. O zamanın zamanında o evde otururken diyor ki ya bu kadar güzel ağaçlar, bu kadar güzel e, meyveler, sebzeler varken köylüleri topluyor. Orada bir ufak çiftlik kuruyor. Sonra o çiftliği kurduktan sonra diyor ki bir kooperatifleşme gibi bir şey yapıyor. Köylerin sütlerini toplayarak yanındaki bir arkadaşıyla e, e, şey Alemdağ fabrikasını açıyor.
Hı hı.
Ama önce Zara. Zara, Zara diye bir yoğurt fabrikası açıyor. O Zara yoğurt ve süt yağ fabrikasının adı Alemdar oluyor. Burada çok güzel işler yapıyor fakat e, sonradan iflas ediyor. İflas etmesi çok kırıyor yanındaki arkadaşının veya neden olduğunu bilemiyoruz. Ondan dolayı iflas ediyor ve arkasından orada iflas edince oturuyor ve suyu arayan adamı yazıyor. Suyu arayan adamdan sonra da orada e, Bahçeli Evler'de, Ankara Bahçeli Evler'de bir evi var. Yazın Kayaş'a geliyor, kışın Bahçeli Evler'e gidiyor ve Şevket Süreyya Aydemir bin dokuz yüz yetmiş altıda ölüyor.
Evet.
Ee, abim de, rahmetli abim de Şevket Süreyya Aydemir'in imzasıyla Suyu Arayan Adamın hediyesi vardı kitabı.
Çok değerli.
Çok değerli bir kitaptı. Ondan sonra biz Şevket Süreyya Aydemir'i aydın bir kişi olarak kıymetini bilemedik. Kayaşlılar olarak. Tabii ne kadar olsa cahil bir kesim. Yılların o zaman şey olduğunu. Keşke biraz daha e, o fabrika canlansaydı. Şu anda bir beton yığını olarak duruyor.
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 Evet.
Şimdi şunu da söyleyeyim. Ee, Metin Özarslan. Metin Özarslan ben hiç tanımıyordum. Ama Metin Özarslan'ın, başkanımın babası, e, ailemin hepsini tanıyor. Katiboğulları olarak. Ay, mutlaka ailem de onları tanıyor. Fakat şöyle e, tanıyorum. Benim bir yeğenim Metin Özarslan'la e, Gökhan Yazar ODTÜ'de beraber okudular.
Hı hı.
Okumuşlar. Ben bu vakıf kurulduğunda, ay Ankara'nın da bir vakfı var duyduğumda, çünkü eşimden dolayı subay olması nedeniyle hep Ankara dışındaydım. Sonra dönüp geldiğimde Ankara Kulübü'nün kurulduğunu ve böyle bir vakfın olduğunu duyunca ben hemen bütün Ankaralı dostlarımla, bütün kardeşlerimle kalktık geldik, üye olduk. Ve Metin Bey'i o zaman tanıdım. Ve tanımaktan da gurur duydum. Hakikaten harika bir çalışması var. Harika bir e, toparlaması var. Metin Bey'i çok seviyorum. Kardeşim gibi seviyorum. Allah önünü açık etsin.
Çok teşekkürler güzel dilekleriniz için. Sizinle de çok e, keyifli bir program oldu. E, çok hakim olmasam da e, Kayaş'ı bütün izleyenler de eminim ki gözleri kapalı gezdik. O günlere biz de sizinle beraber eşlik ettik.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Yeşilliğimizi koruyalım. Bir karış toprağımız bile varsa oraya ekelim.
Evet. Çok sağ olun Belma Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet, bugün Belma Yazar Kalaç Ankara'nın Çınarlarıyla Sözlü Tarih programında konuğumuzdu. Haftaya yeni bir konu ve konukla karşınızda olmak dileğiyle şimdilik Kızılcagün T V'den herkese iyi günler.
İyi günler.